Ben Mehmet Duran Doğan, Malatya Parlar Dernek Başkanı. Sayın Başkanımıza büyük bir hayranlığım var. Bu e, maketi Sayın Cumhurbaşkanımız Malatya'ya son gelişinde hazırladım. Orada yasak olduğundan dolayı, bayrak serbest olduğundan dolayı, bu yasak olduğundan dolayı içimde bir ahdi oldu. Sizler sağ olun, yani sizlerin vasıtasıyla Sayın Cumhurbaşkanıma bunu göstermek istedim. Ki Sayın Cumhurbaşkanımızı çok seviyoruz. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Allah onu kazadan, beladan, nazardan esirgesin. Kendisine ne zaman onu görürse göndermek istiyorum. Bir de ayrıyeten külliyeye gitmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımın yanına.
Tanışmak için hem pankartı vermek için.
Evet, evet. Pankartı bir oraya götürmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanıma orada hediye etmek istiyorum.